Aşk vurur insana. Aa, onu yapacağız. Ah, nerede kalıyoruz? Da beni vurur. Biz neredeyiz kardeşim?
Hastanedeyiz.
Anam siktire geldik, hala hastanedeyiz ya. Üf. Ay gideceğiz. O ama iyi vurdu o karı bana var ya. Anam.
Ömer.
Ah kanka ne Ömer ya. Da değil mi? Allah.
Kolu sağlamdır bak hele bir.
Bakacağız.
Bak bir sağlam mı?
Ah ah.
Denize yap, denize, denize yap.
Ah. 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 Ameliyat. Doktor. Doktor gelsin.
Hayır.
Ha geldi doktor.
Sen kimsiniz? Bana ne yaşadınız lan? Woo! Oh, baba, a, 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 beş, beş. Ananı sikeyim kolum. O, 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 o.
Kimlesin?
Pikachu ile. Seni tuttum Pikachu. Allah. Ah!
Elin ağrıyor yavaş.
Vur bana.
Elini tak. Elini tak.
Gidilecekmiş de.
Nereye gideceğiz?
Elini tak.
Sen gitmiyor. Evet. Şöyle bandaj atılacak da buna.
Hayır.
Ha şimdi.
Burada.
Şu yeni mahallede, Yeğenoğlu'nda.
Aa burada. Aa bak burada burada burada.
Şeyde, üniversitenin
Aa. Aa burada burada. Aa burada. Aa burada.
Tolga. Ne
Ananı sikeyim bu ne lan? Bu nedir?
Eldiven.
Benden merak etsin.
Hayır gidelim alalım.
Oğlum bana ne yaşadınız lan?
Ozan bir şey yok. Daha Ozan.
Babana ağır.
Hoş geldin.
İyisin.
Ortalığı karıştırdım.
Oo ortadan amına koyduk. De sen kimsin?
Sen kimsin?
Ömer bir tane daha
Sen kimsin amına koyayım? Ha?
Tamam hadi.
Ömer bir sakin.
Tamam yavaş.
O yüz kaka.
Atatürk bir şey dedi mi?
300 500.
Atatürk bir şey dedi mi?
Atatürk benisi. Ah! Abi! Koşalım.
Otur koşma nereye koşuyorsun? Otur.
Nereye gideceğiz?
Otur ya.
Ama olmaz. Ben değilim onu zaten. O orospu çocuğudur o. Ay! Ana.
Nasıl düştün Ömer?
Da bizi bilmiyor, tanımıyor yok. Biz ortaköy çocuğuyduk amına koyayım.
Güzel.
Neredeydik?
Sen maç oynadın beni niye çağırmadın?
Sen kimsin oğlum?
Ne bileyim.
Amına koyayım ne babası lan? Baba baba yok. Da baba yok.
Nerede?
Koloni taktı ver.
Baba yok.
Narkozun etkisi mi?
Beni sikeyim çap. Kimsin lan?
Bağırma lan.
Ne ben benim ki?
Kuzen ne oldu kuzen?
He?
Da ben neredeyim?
Maç oynuyoruz lan.
Ah.
Bu kimdir?
Ya beni tanıyor mu?
Kimsiniz? Ben neredeyim? Ben kim? Ben oğlum.
Bunlar
Ben oğlum. Ben neredeyim?
Ya biliyor biliyor.
Kaç olmadı ne? <laughs>
Ben oğlum.
Bir şey olmadı.
Ben neredeyim? Ben.
Abla bir şey daha. Kimdir?
Ben.
Gelebiliyor mu?
Gelir gelir.
Ben gel gel.
Onu kırmızıya alalım.
Rahat gelir.
Gel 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 gel.
Alalım.
Gel gel gel.
Erkan abi.
Gel. Gel.
Ayağını kaldır.
Gel gel.
Ayağını kaldır.
Gel.
Kırmızıya mı alıyorsun?
Amına koyarım ha. Ne kırmızı.
Tut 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 tut.
Buraya getir.
Gidiyor tamam.
Aha. Oğlum biz ameliyat mı olduk lan? Oğlum kafa 1 milyon dayı. Aa.
Ağzını.